Bugün sizlerle beraber kafa topu online oynayacağız arkadaşlar. Ve bu arada yeni karakterler gelmiş. Ben daha yeni gördüm. Chucky gelmiş daha. Chucky gelmiş arkadaşlar ve adım Bebiz doksan. Ee, gördüğünüz gibi. Oha, puanım altmış dokuz binmiş. Hadi bakalım oyunlara girelim. Ben profesyonele gireyim. Hadi bakalım. Oha ya. Uf, adam puanı daha iyi. Parası filan bayağı varmış. O maskeyi nasıl almış o ben diye bilmiyorum. Bakalım bu kobrayı yenebilecekmiş. Hadi bakalım. Oha. Adamdaki şansa bak. Klon kaleci, kaleci gibi o kalede kalacak. Ulan, lan ne yapıyorsun ya? Oha. Adam pro arkadaşlar. Yenmek mümkün mü? Vur lan o topa, helal. Maçı çevirebilir miyiz acaba? Vur. Helal be. İşte iki iki. Lan. Maçı çevirdik gibi. Ama adam şu an sarı kart yemesi lazım. Oha, ben nasıl yiyorum? Hadi, hadi lan. Ya. Hadi bakalım. Lan, ya şans mı yedim? Oha, ben de yedim. Ya yürü git ya. Hakemlerim ben. Hop. Şöyle bir yapalım mı? Aha ya, tam makro basmış gelmiş. Hadi bakalım. Maçı da alalım. Hadi sarı kart ye. Allahu Ekber. Helal. üç üç. Bu golü ben atarsam oyun bende olabilir ama adamın özelliği var. Kesin o yenecek maçı arkadaşlar. Hadi. Oha ya. Lan. Lan. Ya çüş. Oho, adam yendi ya. Oha, oraya atamadı la. Ya çüş, adam makro basmış gelmiş ya. Lan yirmi bir kişi yenmiş, beni geçiyor ya. Oha. Adam makrocu arkadaşlar. Bakalım biz gene girelim. Otu Oha. O map pro çıkıyor ya.
Hadi bakalım. Oha ya, adam pro. Hop. Yemez. Of, çok kötü kasıyor. Çok kötü kasıyor. Hadi bakalım. Çok kötü kasıyor. Lan. Gel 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 gel. Allahu Ekber. Hop. Böyle hop. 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 Adam sarı kart yemesi lazım. Adam kalesinden ayrılmıyor. Hadi ya. Bana çıkan herkes makrocudur ya. Oğlum herkes mi makro basıyor geliyor ya? Oha. Hadi bakalım. Ay. Çüş. Oğlum o nasıl kafa vuruşudur ya? Lan yok, yemiyor adam ya. Ha, oha hileci ya. Hadi. Oha ya. Gel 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 gel. Allahu Ekber. Adam yemiyor ya. Makrocu. Of helal. Hadi be berabere kalak. Oha ya. Ya. Ya şansıma. İki maçta yenildik ya. Evet. Adamlar iyi oynuyor arkadaşlar. Ya çüş, iki maçta yeniliyoruz ya. Hadi ya, ezik çıksın. Xbox Babies. Bu beni yener. Beni yener puanına bakın arkadaşlar. on bir kişi yenmiş ama bu beni yener. elli bir kişi. Oha ya. Lan hepsi makrocu ya. Zıplasana. Ya çüş. Lan hepsi makrocu ya. Evet, bir golümüzü attık bakalım. Ee, bunu yendik. Oha! Böyle bir şey var mı ya? Böyle kafasında tutuyor topu ya. Mesela ha, ne gelmiyor? Ne korktun mu lan? Ya çüş, adam makrocu ya.
Of helal. Attık bir golümüzü ama her türlü yiyeceğim ben o şeyi, yemem kardeş. Ya. Ya yok, yemiyor yemiyor. Oha bu neydi? Of helal, hadi öne geçtik. Şanslıyız ama özellik kullanacak kesin. Oha ya, zıplıyorum ya. Lan bu ne? Yok yok, hepsi makrocu. Helal, hadi beş beş yakaladık arkadaşlar. Hop. Hiç. Ya özellik kullanacak o kesin ya. Aha, olan kaleciyi seçti. Lan ben çıkıyorum, yeter ya. Hadi hadi kart ya. Of hadi. Lan, lan. Ya. Ya. Vurmuyor ki bu ya. Ya bir maçlara berabere kalınır mı ya? Gene gireceğim, yenileceğim biliyorum kesin. Hmm, bu belki yeneriz gibime geliyor. Hadi bakalım. O son maçımız olsun. Yok, adamların hepsi makro basmış gelmiş ya. Paramız da azalıyor böyle arkadaşlar. on saat ana bu bot. Hadi bakalım. Şöyle de yapalım. Evet arkadaşlar, bu arada böyle ben sizin bir tane videosunu çekerim ben. Ee, şey arkadaşlar, para kazanma videosu online kafa topunda. Ee, e, yıldız hep bot oluyor arkadaşlar. Yıldız bot oluyor. O yüzden böyle yani hep yıldıza giriyordum. Ama yıldızda bende bot çalışmadı. Orada da ben YouTube'da izlemiştim onun. E, yıldızda bot olmazsa şeyde profesyonelde olur diyor. Öyle izlemiştim arkadaşlar. E, ondan da yani onu da öğrenerek size bir tane videosunu çekeceğim ben onun. Oh, adam bilerek yiyor. Videosunu çekeceğim işte arkadaşlar. Yıldız'da çalışmayanlar kesin profesyonelde ay profesyonelde çalışır botları. Ve gördüğünüz gibi bu kesin bot arkadaşlar. Bakın beş bir yeniyorum. Ben botu ona bir filan yenmiştim. O da oldu yani. Yok. Oha ne yapıyor lan bu? Hadi la Allahu Ekber lan.
Vur lan. Hadi gel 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 gel. Allah. Evet hadi. Bunu kesin yendik. Adam buradan çevirmesi mümkün değil gibime geliyor. Vur lan ya. Ama çeviremez. Oh. Vay. Hop. Hop. Sıkıysayan, sıkıysayan. O on saniye yapması benim için iyi oldu. Çünkü ben hep gol atıyorum. Ama sekiz iki oldu adam sayesinde. He, çıkacak şimdi. Botlar böyle oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım, bu maçı yendik, iyi oldu. Evet. Arkadaşlar son maçımdı bu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun ilk videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Evet. Daha çok kafa topular kafa topu gelmesi için e, video ay, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Like gelmesini bence çok istiyorum yani. Evet. E, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, işte böyle e, arkadaş olmak isteyen, yani söylediğim gibi adım Bebiz doksan doksan. E, arkadaş e, isteği göndermek isteyen her zaman gönderebilir tabii ki de. Evet arkadaşlar, bir videomuzun ilk videomuzun sonuna geldik ve hepinize bye.